Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yine bir NBA videosu ile karşınızdayım. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece NBA'de gündem yoğun olacak. Bu yoğun gündemde 5 maçı çektim, çıkardım, cımbızladım, gündemimize aldım sizler için. 5 maçtan 2 kupon, bir de sürpriz öneri çıkartmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce Cleveland Cavaliers, Atlanta Hawks, Dallas Mavericks, New York Knicks, Minnesota Timberwolves, Sacramento Kings, Phoenix Suns, Brooklyn Nets ve Golden State Warriors, Oklahoma City Thunder karşılaşmalarını sizler için yorumlamaya çalışacağım. Arkadaşlar, gündem yoğun. Perşembe gününün Euroleague videosu da gelecek. Yani çift videoya, her gün iki videoya yeniden dönüyoruz. Bu noktada emeklerimin karşılığını almam adına desteklerinizi bekliyorum. Geceli gündüzlü içerik üretiyoruz. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına bir de yorum bırakmanız yönünde. Özellikle abone olmanız ve beğenileriniz fazlasıyla önemli, geniş kitlelere yayılabilmem noktasında. Cleveland Cavaliers Atlanta Hawks maçıyla başlayalım. Kronolojik olarak ilerleyelim. Sonrasında Dallas New York maçıyla kombinemizi oluşturacağız ve ilerleyeceğiz. Cleveland Cavaliers Atlanta Hawks'u konuk ediyor. Türkiye saatiyle 3'te başlayacak bu mücadele. Cleveland Cavaliers bu sezonun flash ekibi. Doğu Konferansı'nda çıktıkları 18 maçta aldıkları 17 galibiyetle zirvede bulunuyorlar. Diğer tarafta Atlanta Hawks ise 18 maçta aldığı 7 galibiyet, 11 mağlubiyet ile Doğu Konferansı'nda günü 11. sırada açar konumda. Cleveland Cavaliers'ın son dönemdeki performansına baktığımızda peş peşe galibiyetleri görüyoruz zaten. Az önce de söz ettiğim gibi sadece bir mağlubiyetleri var bu sezon, o da Boston Celtics karşısında alınan mağlubiyetti. Şimdi şöyle bir Cleveland'ın normal sezondaki son maçına bakacak olursak Toronto Raptors'ı 122-108 mağlup ederlerken Donovan Mitchell'ın 26 sayısı vardı. Jarrett Allen 23 sayı atmıştı. Özellikle farkın erken açıldığı maçlarda sezonun bu bölümünde Cleveland'ın rotasyona gidebileceğini düşünüyorum. Atlanta Hawks cephesinden bakacak olursak bence dirençli bir takım hüviyetine bürünebilirler. Ya kadroları potansiyelli ama savunma yapmakta zaman zaman zorlanıyorlar. Bakınız Dallas Mavericks'e 119-129 kaybetmişlerdi ki bu maçta Trae Young'ın 18 sayı 16 asistle double double yaptığını söyleyelim. Clint Capela biraz etkisiz bir günündeydi. Capela'nın sadece 5 rebound çekmesi mağlubiyetteki temel faktörlerden birisi, hatta birincisiydi. Capela da her zaman bu performansları göstermez. Bugün daha iyi, daha iyi, daha etkili bir performans bekliyorum rebound konusunda ondan.
Ben bu karşılaşmada Atlanta Hawks'ın handikapta kalabileceğini düşünüyorum. Evet, maçı kazanmaları zor ama kolay kolay da pes etmezler ki fark eğer açılırsa da Cleveland rotasyona da gidebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak istiyorum. 15.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Atlanta 16 sayı fark yemez diyorum. İkinci karşılaşmamız Dallas Mavericks New York Knicks. Gecenin öne çıkan maçlarından birisi. Türkiye saatiyle 3.30'da başlayacak American Airlines Center'daki bu mücadelemiz. Dallas Mavericks 18 maçta aldığı 10 galibiyet 8 mağlubiyetle Batı'da 9. sırada günü açıyor. Diğer tarafta Doğu Konferansı ekiplerinden New York Knicks ise 17 maçta 10 kez kazandı. Günü 4. sırada açıyor Doğu Konferansı'nda. Dallas Mavericks son dönemde Luka Doncic olmamasına rağmen galibiyet alışkanlığını edinmiş durumda. Son maçlarında Atlanta Hawks'ı yendiler. Öncesinde Miami mağlubiyetini bir kenara koyacak olursak Oklahoma City Thunder karşısında yine sahadan galibiyetle ayrıldılar ki bu maçta Oklahoma ağır favori konumundaydı. Öncesinde San Antonio Spurs'u farklı geçmişlerdi. Yani bir nebze olsun son finalistin ritim bulduğunu söyleyebiliriz ki NBA'de de normal sezonun özellikle bu ilk bölümleri ritim ve reaksiyon bölümüdür diye bahsedebiliriz. Diğer tarafta New York Knicks cephesinden bakacak olursak onlar da Dallas gibi benzer şekilde çıktıkları son 5 karşılaşmada 4 galibiyet aldılar normal sezonda. Sezon içi turnuvasında da 2'de 2 ile giriş yaptılar. İyi durumdalar. New York Knicks son maçında Denver Nuggets'a karşı 145 sayı atarak kazanmıştı. Yani çok etkili hücum performansları var. Bu karşılaşma üzerinden değerlendirmemizi sağlayacak olursak Jalen Brunson 23 sayısını 17 asistle süsledi. OG Anunoby 40 sayı attı. Karl Anthony Towns 30 sayı attı. Benzer bir senaryo bekliyorum aslında. Karl Anthony Towns ile New York'un boyalı alandan. Dallas Mavericks'in ise başta Kyrie Irving olmak üzere Klay Thompson gibi oyuncularıyla yay gerisinden etkili olacağı bir karşılaşma bekliyorum. Barem de epey uçuk görünüyor ama 230.5'tan üst tercihi denenebilir diyorum dostlar. Evet, ilk kombinemizi şöyle oluşturduk. Cleveland Cavaliers Atlanta Hawks maçına artı 15.5 maç sonucu 2 dedik. Dallas Mavericks New York Knicks karşılaşmasında da 230.5 handikaptan üst tercihinde bulunduk. Şimdi ikinci kombinemize geçelim hız kesmeden. Minnesota Timberwolves Sacramento Kings'i ağırlıyor. 4'te başlayacak bu mücadele. Target Center'da oynanacak bu karşılaşma öncesinde Minnesota Timberwolves bu sezon NBA'de çıktığı 17 karşılaşmada 8 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Sacramento Kings ise 18 maçta 8 kez kazandı, 10 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. İki takım da son dönemde çok iyi basketbol oynamıyor ancak Karl Anthony Towns'ın yokluğunu da özellikle Rudy Gobert ile çabuk dolduran bir Minnesota'dan söz edebiliriz. Gobert'in takıma uyum sağladığından bahsedebiliriz. Bundan aslında Houston Rockets maçı öncesinde de söz etmiştim ama sezon içi turnuvasında oynanan Houston Rockets maçında Minnesota Timberwolves bizleri biraz yanıltmıştı. Bugün ben onlardan bir reaksiyon bekliyorum. Evlerinde Sacramento Kings'e karşı kazanacaklarını düşünüyorum. Minnesota tarafındayım. Maç sonucu bir tercihi ön planda Bilir diyorum. Phoenix Suns Brooklyn Nets Kevin Durant eski takımına karşı 5'te başlayacak bu mücadele. Kara Bulutları sezon içi turnuvasında Los Angeles Lakers'ı yenerek atlatan Phoenix Suns normal sezonda çıktığı 17 karşılaşmada aldığı 7 mağlubiyet 10 galibiyette Batı'da 5. sırada günü açıyor. Diğer tarafta Brooklyn ise 18 maçta 8 galibiyette, yani zayıf takımlardan birisi olarak adlandırıyoruz Brooklyn'i ama bu performansları bence kayda değer görünüyor. Brooklyn'in sezona flash bir giriş yaptığını söyleyebiliriz. Fakat Phoenix Suns kadro kalitesiyle çok ağır basıyor. Rakibine karşı net bir üstünlük kuracaklardır. Kara bulutları da dağıtmışken bir seri yakalamak adına ki normal sezon maçlarında da yeniden galibiyet elde edebilmek adına bu maça ekstra motive çıkacaklardır. Ben bu maçta Phoenix Suns tarafındayım. 5.5 handikaptan maç sonucu 1 diyorum. 6 sayı fark atacaklarını düşünmekteyim. Evet, ikinci kombinimizi de oluşturduk. Şimdi sürpriz önerimize geçelim. Golden State Warriors Oklahoma City Thunder karşılaşmasında bir sürpriz önerim olacak. 6'da oynanacak Chase Center'daki bu mücadele. Golden State Warriors'da Oklahoma City Thunder'da Batı Konferansı'nda zirve yarışı veriyorlar. Oklahoma 17 maçta 13 galibiyet 4 mağlubiyetle zirvede. Golden State 17 maçta 12 galibiyet 5 mağlubiyetle onları takipte. Açıkçası Golden State Warriors'ın son maçlarda özellikle Brooklyn'e karşı aldığı sürpriz bir mağlubiyet var ki bizi çok yanılttı. Bu performans benim aklımda biraz soru işareti düşürüyor. Yoksa Golden State tarafında yer alacaktım ama bu maçla ilgili şöyle bir sürpriz önerim var benim. İlk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı iki güçlü o 2000 karşılaşmasında ilk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı bir senaryo öngörebiliriz. İlk çeyrek 0-13 oranıyla sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.